Merhaba dostlar, ben İsmail. Bugünkü videomuzda Kur'an-ı Kerim'in önemli surelerinden biri olan İhlas Suresi'nin anlamı ve önemi hakkında konuşacağız. İhlas Suresi Kur'an-ı Kerim'in 112. suresidir ve 4 ayetten oluşur. İhlas Suresi Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. İhlas Suresinin Türkçe meali ise arkadaşlar şu şekildedir. De ki o Allah birdir. Allah sameddir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğurulmamıştır. Hiçbir şey onun dengi değildir. Dostlar, İhlas Suresi Allah'ın birliğini ve benzersizliğini vurgular. İlk ayette Allah'ın tek ve eşsiz olduğu belirtilir. İkinci ayet Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını, her şeyin ona muhtaç olduğunu ifade eder. Üçüncü ayet Allah'ın ne doğurduğunu ne de doğurulduğunu vurgular. Son ayet ise Allah'ın hiçbir şeye denk olmadığını açıklar. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İhlas Suresinin Kur'an'ın üçte birine denk olduğunu belirtmiştir. Ayrıca bu sureyi okumak Allah'ın sevgisine ve korumasına vesile olur. İhlas Suresini sık sık okumanın büyük sevapları vardır. İhlas Suresi günlük ibadetlerde sıkça okunan bir suredir. Sabah ve akşam zikirlerinde, namazlardan sonra veya dua ederken İhlas Suresini okumak manevi huzur ve koruma sağlar.
Dostlar, bu videoda İhlas Suresinin anlamı, tefsiri ve faziletleri hakkında bilgi verdik. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olun ve diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın.